FIFA 23'te Şampiyonlar Ligi finalini oynatacağız ama bir farklılık var. Gol sayısı eşittir forma numarası. Daha önceden bu konsepti yaptık, türevlerini de yaptık hatta. Ve şimdi bugün Şampiyonlar Ligi finalini bu şekilde oynatmak istiyorum. Mesela olayımız şu. Hakan Çalhanoğlu gelip burada şu şekilde bir gol attığı zaman atamadık. Dur. Dur göstereceğim. Sonuçta kanalımızı yeni izleyenler olabilir. Olayı anlatmak lazım. Hakan Çalhanoğlu işte böyle gol attığı zaman maç içinde skor tabelasına 20 yazılacak dostlar. Yani şöyle takımlara baktığımız zaman güç anlamında tabii ki Manchester City üstte. Ben Şampiyonlar Ligi finalinde de Inter'i destekliyorum. Bu videoda da biraz öyle olacak. Sunarken de ufaktan taraflı spiker olacak. Gol sayısı forma numarasından belirlendiği için Inter biraz daha güçsüz bir takım olsa da her şey değişebilir abi. Her şey bir anda değişir vallahi. Hiç belli olmaz. Şimdi takım reytinglerini görüyorsunuz. Bir de canlı forma açacağız. Hani en son kadrolar, en güncel kadrolar. Evet, bu şekildeyiz. Bu şekildeyiz. Artık kadrolar değişiyorsa da oyun kendi ayarlayacak. Final formaları şöyle olsun. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda gol sayısı eşittir forma numarası olacak. Bu final bütün finallerden farklı olacak. Haydi bakalım, iyi olan kazansın diyoruz ve maçımız başlıyor. Sizce maç gerçekten ne olur? Yorumlara yazın. Inter mi kazanır, Manchester City mi? Ayrıca videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bugün en az şöyle bir 10.000 like yapalım. Evet, bak orada da bir koreografi var. Ya finallerde koreografi yapıyor bu taraftarlar. Oyunda böyle görüyoruz da hiç aklıma gelmiyor gerçek hayatta böyle koreografi. Bu arada iki takımda da birer Türk oyuncu var. Bir tarafta Hakan Çalhanoğlu, diğer tarafta İlkay Gündoğan. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorlar. Forma numaralarını da bak şimdi görüyoruz. Haaland 9, Grealish 10. Haydi bakalım oğlum, yayın kamerasıyla harika bir final bizleri bekliyor. Lukaku 90. Lukaku 90 oğlum, 90 lan. <laughs> Çok iyi. 90 ne demek? Adam bir gol atsa 90 sayılacak. Hakan Çalhanoğlu şimdi Dumfries. Dumfries ceza alanı içinde Lukaku'yu bulmak istiyorlar. Romelu Lukaku. Romelu Lukaku! Inter 90-0 önde. Romelu Lukaku. Lukaku. Lukaku ne yaptı? 90-0 öne geçiyor Inter. Inter 90-0 öne geçiyor. Tekrar izleyeceğiz. Romelu Lukaku'nun şutuyla 90-0 oldu, 90. Bakın yakından vurdu, bir de savunma bir şey yapamadı. Romelu Lukaku. Aman aman aman, bir de sevincini yapıyor. Vay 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 vay. Manchester City şu an şok içinde. 90-0 geriye düştüler. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. 90-0 gerideler dostlar.
Gerçekten inanılmaz. Şimdi İlkay Gündoğan vurdu, olmadı. Dönen top Barella sola doğru açmıştı. Manchester City'li futbolcularda kaldı. İlkay Gündoğan aradan çıkarmak istedi. Inter savunmada aldı topu. Vay be ulan var ya, hiç beklemiyordum. Lukaku'nun 90 olduğunu gördük, anladık. Şaşırdık ve ondan sonra adam golü attı. Şimdi de koşuyor tabi. Açtı ayağından, olmadı. Manchester City yükleniyor. Bunun altında kalmak istemiyor adamlar. Bunun altında kalmak istemiyorlar. Grealish döndü, verdi pasını. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan baktı. Aradan oynadı. De Bruyne'ye geçmedi top. Şimdi Barella, Lukaku, Lautaro Martinez. Sağ tarafta Dumfries. Martinez, Lukaku. Aradan geçiyor, olmadı. Mahrez ilerliyor. De Bruyne'yi gördü. Ceza alanı içi, Haaland direkten dönüyor. Haaland olsa 9 olacaktı. Lukaku'nun onda biri. Ama olsun. Gol atmak istediler, olmadı. Haaland'ın şutu direkten döndü. Şimdi Inter yükleniyor. Lautaro Martinez kaptırdı. John Stones, İlkay Gündoğan. İlkay. İlkay baktı arkadaşlarına. İlkay şimdi verdi. Konuşamadık orada. İlkay Gündoğan aldı. İlkay. İlkay ilerliyor. Aradan bir pas. Haaland dışarı. Erling Braut Haaland dışarı attı. Lukaku nasıl 90 gol attı diye böyle kafayı yiyor şu anda. De Bruyne, Mahrez, Haaland aradan kaçıyor. Mahrez verdi pasını Haaland'a. Güzel paslaşmalar var. İlkay Gündoğan! 90'a 8 yaptı skoru İlkay Gündoğan. 8 yapıyor. <laughs> İşte bu konseptin bu olayına bayılıyorum abi. Hadi bakalım şimdi City. İşi yoksa geçsin Inter'i. Çok zor. Çok zor ama tabii ki olabilir. Defans oyuncuları 25. Yani şöyle skoru 90'a getirmek için 4 gol falan atmaları lazım iyi şeyli oyuncularla. De Bruyne şimdi Mahrez. Mahrez de gol atsa etkili olur. 90'a 8 şu an. Şimdi Barella, Lukaku tekrardan güzel paslaşmalar. Barella, Ederson çıkardı. Barella verdi pasını. Ulan ne oluyor? Inter geliyor ha. Inter geliyordu orada. Manchester City'li futbolcular kontratağa çıkamıyor derken Haaland. Haaland yıktı geçti herkesi. Mahrez'de kaldı. Orada indirdiler onu. Inter Di Marco ile geliyor. Di Marco, Martinez tek top oynadı. Romelu Lukaku, Martinez. Şimdi Di Marco soldan gidiyor. Çekti şöyle topu. Aman aman Inter ne güzel paslaşıyor. Neler yapıyorlar. Lukaku'ya vurdurmadı Manchester City. Lukaku orada vurmak istedi. Walker dedi ki bir dakika kardeş dedi. O kadar da değil dedi. 180 mi yapacaksın dedi. Şimdi Bastoni, Lautaro Martinez. Geliyorlar yine Interliler. Lautaro Martinez sola doğru çıkardı. Hakan Çalhanoğlu, Di Marco. Hakan Çalhanoğlu, Lukaku.
Romelu Lukaku. Romelu Lukaku ne yaptı? Ne yaptı? Mahvetti Manchester City'yi. Mahvetti Manchester City. Ne yapıyor? Oy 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 oy. Romelu Lukaku bugün inanılmaz oynadı ve mahvetti City'yi. Gerçekten inanılmaz. İkinci yarı elle bir müdahale yapacağız bu maça. Bu maça elle bir müdahale gelecek. İkinci yarıda her şey belki değişebilir. Evet, yani Manchester City, Pep Hoca falan şu an çok sinirli, çok kırgın, çok üzgün. Böyle bir şey olamaz diye düşünüyorlar ama işte hayat bu, oluyor. Derken De Bruyne! De Bruyne diyor ki maç bitmedi, kaç olursa olsun diyor. Maç bitmedi diyor. Vay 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 vay. Vay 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 vay. De Bruyne'nin golü. 25 yaptı De Bruyne. Böylelikle 25'e geldi Manchester City. De Bruyne hemen cevap veriyor abi. Öyle o kadar da değil diyor yani. O kadar da değil diyor. 180'e 25. Ve ilk yarının sonuna geldik. Diyecek hiçbir şey yok. Ya kendim müdahale edip mesela City'ye Foden'ı falan alıp öbür taraftan da Lukaku'yu çıkartabilirim. Hatta gelin yapalım. İkinci yarı daha zevkli olsun. Biz koyalım öyle şeyleri. Çünkü 180 oldu Inter. Değişikliklerle beraber Manchester City skoru değiştirebilecek mi? Şu anda 180'e 25'lik bir skor var. <laughs> İnanılmaz bir fark. Şampiyonlar Ligi tarihinde görülmüş en büyük fark. Martinez geliyor Inter soldan Di Marco'yla. Di Marco ceza alanına baktı. Hakan Çalhanoğlu. Inter ne biçim oynuyor lan bugün? Ben Inter'den bu kadarını beklemiyordum. Tabii ki Lukaku'nun o 180 golü inanılmaz moral bozmuştur karşı tarafta. Onun da etkisi olabilir. De Bruyne geçmedi top. Şimdi Inter'li futbolcular geliyor. Haaland, Erling Braut Haaland, Foden, Foden, Phil Foden ilerledi, Phil Foden döndü. Rodri, Haaland, İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan geçemedi. Geçemedi İlkay Gündoğan. Barella, Barella aradan Edin Dzeko kaçıyordu. Dumfries, güzel paslaşmalar var orada. Güzel paslaşıyor Inter'li oyuncular. Maçın başından beri bunu çok iyi yapıyorlar. İlkay Gündoğan, De Bruyne. De Bruyne döndü. De Bruyne kendi gidiyor. De Bruyne gidiyor. Kimse durduramadı onu. Mahrez. Şimdi sağdan Walker. Walker içeri çevirmek istedi, olmadı. Olmadı. Hakan Çalhanoğlu. Di Marco geçmiyor top. De Bruyne, Haaland olmadı. Martinez. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez soldan aktı gitti. Lautaro Martinez takımın kaptanı aynı zamanda. Geriye çıkardı şimdi Di Marco'ya. Di Marco, Lautaro Martinez nereye atıyorsun kardeş diyorlar. Nereye atıyorsun? Ederson uzaklaştırdı. Haaland indirdi. Şimdi evet, geçmedi orada top. Inter'in savunması çok iyi. Bak Inter takımının oyunda şu anda şeyi, üçlü defansı aşırı iyi oynuyor. Edin Dzeko kaptırdı orada topu.
Manchester City'li futbolcular bir şekilde gol atmak istiyorlar. Farkı kapatmak istiyorlar. Mesela Foden gol atarsa fark kapanır abi. Öyle bir durum var. Foden'ın golleri önemli. Kevin De Bruyne. Haaland kaçıyor aradan. Kevin De Bruyne gitti. Sağ tarafta Mahrez var. Mahrez. Riyad Mahrez. Baktı içeri doğru. Gel gel, orada topu kaybediyor Riyad Mahrez. Ben bugün bir konuşamıyorum. Bir ilginç bir şey var. Final olduğu için akşam heyecanlıyım. Evet, bundan dolayı konuşamıyorum. Şimdi Hakan Çalhanoğlu, Edin Dzeko, Barella, Edin Dzeko 189 yapıyor. Edin Dzeko 189 nedir kardeşim? Yuh be. Yuh artık ya. Lukaku yerine adam koyduk. Forma numarası düşük diye o da gol attı. Fenerbahçe bir de Edin Dzeko ile ilgileniyor diyorlar. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu sene özellikle transfer haberlerinde Fenerbahçe ve Galatasaray inanılmaz oyuncularla ilgileniyor. O da harbiden şey yani. Foden sakatlanmış lan.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
İlkay Gündoğan. İlkay döndü. Haaland! Vay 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 vay. Haaland. Yani artı 9 gol ekliyor. 34 yaptı skoru. Erling Braut Haaland. İnanılmaz gerçekten. Diyecek hiçbir şey yok. 189'a 34'lük bir skor var. Manchester City burada diyecek hiçbir şey yok. Mahvoldu City. Göçtü gitti City. Ey City ey. Bastoni, Brozovic, Gosens araya girdi Manchester City'li futbolcular. Hakan Çalhanoğlu, Lautaro Martinez. Bomboş orada Inter'li topçu kaçıyordu. Şimdi Barella'nın önüne doğru. Nicolo Barella 23 numaralı. Nicolo Barella çevirdi. Edin Dzeko, Barella. Güzel paslaşmalar. Hakan Çalhanoğlu. Mahvediyor City'yi. Hakan Çalhanoğlu ne yaptı lan? 189'du. 199, 209 yaptı Hakan Çalhanoğlu. 209 yapıyor. 209, sen ne diyorsun? Son şey darbeyi Hakan Çalhanoğlu vurdu abi. Son darbe Hakan Çalhanoğlu'dan, şu an teyit ediyorum skoru. Şöyle 20, evet 209 yapıyor Hakan Çalhanoğlu. Maçı bitiriyor. City'nin böyle yenileceğini hiç hayal etmiyordum. Bence çok şaşırtıcı bir video oldu. Ters köşe bir video oldu. Bundan dolayı mutluyum. Hem de Inter'i tutuyordum. <laughs> Manchester City'li dostlar şu an bana sinir oluyorlar. Benim de yakın bir arkadaşım var Manchester City'li. O da genelde kızar ben City'ye bir şey söylediğimde. Ne yapalım abi? Yani finalde onu destekliyoruz. Ne var yani, değil mi? Evet, şimdi Dumfries. Dumfries ceza alanına baktı. Bir gol daha mı gelecek? Yeter be kardeşim Inter, yeter ya. Bu ne oğlum? Yeter ya. Bak geldiler bak. Bak.
Bak. Bak bir tane daha atıyorlardı bak. Bir tane daha atıyordu. Oğlum artık vicdansızlık yapmayın ya Inter. Bu kadarı da vicdansızlık yani. Değil mi? Bu kadar da vicdansızlık dostlar. Final heyecanı İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumunda sona eriyor ve Inter 209'a 34'lük bir skorla zaten görüyorsunuz maçı kazanıyor. Kupayı kazanıyor dostlar. 209 golle Şampiyonlar Ligi kupası. Vay be. Ulan adamlar 209 golle kupa kazandı. Bir de ilk yarı sonunda Lukaku'ları 90 olduğu için forma numarası Lukaku'yu falan çıkardık, hani adamları nerfledik, anladın mı? Ona rağmen kazandılar. Tebrik ediyoruz. Umarım bugünkü videomuzda eğlenmişsinizdir. Bu konsepti sevdiğinizi biliyordum. Finale özel böyle bir şey yapmak istedim. FIFA 23'te başka neler görmek istersiniz? Kesinlikle yorumlarda benimle paylaşın dostlar. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.